Efekan ne yaptın oğlum? Bunu ben bile yapmayı bilmiyorum. <laughs> L'ye bassana, yakılıyor mu? Yakılmıyormuş.
Efekan.
Kemiğin var mı? Bak kemikle yapılıyor şey.
Totem indirin sonra batırıyoruz ya.
Selam.
Karı geldi!
Kimler var acaba, ben göremiyorum.
Karı! Karı!
Bu ne lan?
Karı geldi!
<laughs>
Benim! Bana ne? Vallahi atıyorum lan hepinizi, ben onunla beraber oynayacağım.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminle seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe
Tamam o zaman ben nerede bekleyeyim yani, neredesiniz oğlum?
geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminle seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya.
Ama ben senin ismini göremiyorum. Neredesin oğlum sen?
Nirochiwa <laughs> selam.
Selam.
Yani
Emre anlaşılmıyor.
yere
Oğlum ben nerede olduğunu da göremiyorum.
Şimdi ne yapacağız biz?
Bu çocuk ışınlandı mı?
Ne yapıyoruz?
Bilmem.
Ben şimdi bu oyunu çok şey yapmıyorum.
Abi ben de anlamıyorum
Yani bilmiyorum.
Sorun yok, ben de bilmiyorum.
kim mi?
Yalan söylüyor. 50 kere bitirdik.
Konuşma lan.
Yemek varsa alabilir miyim? Çünkü midem bayağı boş gözüküyor şu an.
Var var olmaz mı?
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var.
Çikolatalardan pasta yapacağım lan ona, çekilin.
Taze.
Lan biri daha geldi. Bunu atın. Bu da karı mı yoksa? <laughs> Ne haber lan?
Deli pe.
Siktir git.
Çok teşekkür
<laughs>
Merhaba karı.
ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Lan.
İyiymiş.
Hayır. Hayır.
Şey diyecektim, yaşlar kaç tam olarak? Ben neredeyim? <laughs> Ne oluyor?
Sana kaç lazım?
Süper.
Aa, eve getirmişler.
Aa, tamam o zaman süper. O harika.
Yani seviyorsan ben bunlardan şey.
Bu biz tanımıyoruz biz bunu.
Bu kim? Bu yamyamlardan birisi aramıza.
Bu kıyafet de çok şey.
Emre havla lan.
Tamam. <laughs>
Bana bas.
Şey, hepiniz ayrı ayrı insanlar mısınız yoksa arkadaş falan mısınız?
Yok, biz dördümüz aynı kişiyiz kardeşim.
Ay çok komikmiş.
Biz hepimiz evliyiz. Harem kurduk, takılıyoruz işte.
Güzelmiş. Artık hareminize gelen cariyelerden birisiyim.
Hoş geldin.
Ok.
Atelistan haremi. Biz niye geldik yine eve?
Ne bileyim.
<laughs>
Ne?
Vurduğun kabahat pezevenk.
Siktir lan, karı da olabilir şimdi.
Evet,
Kıskandın değil mi ya? Ne oldu? Karı geleceğini bilmiyordu tabii. Yiğit şimdi kuduruyor.
<laughs>
<laughs> Ya bana niye vuruyorsun?
Aa, karı savaşları. Ya bunlar kim lan? Keleş 185, 100, 193, 165. Ya bu ne abi?
Ya şimdi bana <laughs> adam Mac adresini girmiş yanlışını.
Bir zekalı herif. Efekan geliyor mu? Lan Efekan gel.
Efekan reddetti oğlum.
Kimi reddetti? Ne?
<laughs>
Ya.
Orası scuba diving'e gideceğiz.
Ne iş peki?
Scuba diving.
Peki neden Forest?
Sana ne yavrum?
Bir şey diyeceğim. Konuşan kişi Nirochiwa olan mı?
En Hirochi olan ha evet o.
<laughs> Neden Forest?
Ha valla.
Çünkü yani güzel oyun dediler. Ne bileyim. Zaten bilgisayara kuzenim...
Kim dedi?
O ne lan? <laughs> Kuzenim bir şey var.
Buraya lan ilk subayı alalım.
Lan hayır. Daha katanayı almadık. Gel.
Aa, bunu oraya sokalım.
Orası scuba diving.
Bunu oraya sokalım. Sonra biz kaçalım.
C4'le patlatalım.
Harbi la. Ya yeter artık vurma vallahi seni şimdi banlayacağım ben. Geliyor gidiyor bana vuruyor ya. Hala bu kaplumbağa şeyinin derdinde var ya, aldım.
<laughs> Efekan.
Gittim buna su kabı yaptırdım, kaplumbağa şeyini kaybettim.
İçinizde yabancı olan bir ben miyim?
Evet.
Evet.
Ha tamam.
O yüzden seni hemen yiyebiliriz.
Anladım.
Aa gel. Gel gelin gelin antibiyotik antibiyotik.
Yapma, hayır.
Yok yok, normalde banlıyoruz da sen kızsın diye banlamadım.
Evet.
<laughs> Teşekkür.
Cinsiyet <laughs> Ay geyik var.
Evlenecek adamım ben.
Şunları açalım ya.
Ya vurma oğlum, vurma. Vallahi can. Lan Efekan.
Oha.
Aa burada ok var bu arada. Modern okları alın. Yay yok. <laughs> Ya geliyor gidiyor vuruyor.
Ay kafayı.
Oy.
Güzel bir.
Zaten biraz önce de girmiştim de banladınız, sonra tekrar şansımı denemek istedim.
Evet.
Mi kaçmasaydı yine banlayacak.
Biraz öyle oldu. Evet banlayacak. Şanslısın. Efekan bir kere daha vursan ölüyorum, vurma.
Antibiyotik vereyim mi?
Versene.
Oğlum kutulardan çıktı sal Allah'ım.
Allah alacağım ben sana. Alacağım vallahi, köpek balığı alacağım. Amına koyayım Efekan.
<laughs> Lan.
Yo.
Neredesin?
Abi bu ne? <laughs> O çok iyi lan.
Güzel.
Allah.
Egemen götür.
Buradan buradan devam.
Şey soracaktım bir de, nerelisiniz yani, nerede oturuyorsunuz?
İstanbul.
Sen nerede oturuyorsun? Emre bir tutar mısın? Karı konuşuyor.
Bu ne oğlum ya?
Evet.
Egen ders programlarına bak.
Bende kaplumbağa kabuğu yok ama.
Ha şey çünkü aşağı atlayacağız zannettim.
Ya 10 geçe bir.
<laughs>
Allah Allah, açıkladım ya.
Sen nerede oturuyordun? Havada duruyor
Şu an kuzenim de yanımda ya, onunla beraber oynuyoruz o yüzden.
Nerede?
Ben bu arada Kocaeli'de oturuyorum.
Nerede oturuyormuş lan?
Kes.
Atıyorum bunu, siktir git. Atıyorum. Siktir lan. Bye bye.